Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videonun konusu şu Urfalıların tarlasına girdikleri için Fransızlara karşı savaşma kararı aldıkları ürün olan isot. Yani acı biber olacak. Tabii ki bu Urfa halkının milli mücadelesinin başlangıcına atıfta bulunmuş esprili bir yaklaşım. Bir kısmımızın sofrasından eksik etmediği, bir kısmımızın ise acı hissi yaşattığı için mesafeli olduğu acı biber bir lezzet verici olmaktan çok daha öte bir şey. Kırmızı olan acı bibere rengini ve acılığını veren kapsaisin denilen bir mikrobesin, acı biberi en pahalı ilaçlardan çok daha şifa verici bir hale nasıl getirdiğini videomun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Modern ilaç endüstrisi ve modern tıbbın asla bahsinin açılmasını istemediği konulardan biridir bu. Çünkü ucuzdur ve ulaşması kolaydır. Bu ürünün faydalarının bilinmesi bu endüstrilerin istemediği bir şeydir. Emin olun, ellerinde olsa dünyadaki tüm acı biberleri yok ederler. Sadece acı biberleri mi? Tabii ki hayır. Narları, zeytin ağaçlarını, incirleri, deve dikenlerini, çam kozalaklarını, hatta çamların yapraklarını. Daha pek çok şey var ilaçlardan çok daha etkili olan. Gelin videomuza başlayalım ve görelim bakalım neymiş acı biberin, kapsaisinin ve acı biber yağının sağlığımıza faydaları.
Acıbiber yağı mizaç olarak sıcak ve nemli bir yağdır. Bu yağın nemi yapıldığı erken hasat sızma zeytinyağından kaynaklanır. Sürüldüğü bölgedeki balgamı azaltıp sıcaklığı arttırır. O nedenle balgami ve sovdavilere çok fayda sağlar. Romatizmaya, soğuk mizaçlı egzamaya, dolaşım bozukluğu belirtilerinin olduğu bölgelere iyi gelir. Bunun için bölge bu yağ ile uzun süre ovulmalıdır. Ovma işlemi bir lateks eldiven ile yapılmalı. Aksi halde eldeki acılık sebebiyle eğer dokunulursa gözlerde yanmalar oluşabilir. Kışın bir türlü ayakları ısınmayan arkadaşlarımız bu üründen çok fayda görebilirler. Fakat safravi egzaması olan kişiler bunu kullanmasınlar. Acıbiber yağının dahili kullanımında midesinde yara olmayanlar hariç hiçbir sorun yoktur. Bu yaraları yakması her ne kadar pansuman etkisi yapsa da ağrı ve yanma yaşamak istemeyenlere önermiyorum. Acıbiber yağı bozulmalara dayanıklıdır. Yine de serinde muhafaza edip bir yılda bitirilmeye çalışılmalıdır. Acıbiber yağı sürüldüğü bölgelerde kan dolaşımını hızlandırır. Oluşturduğu ısınma etkisi kılcal damarları genişletir ve onlara esneklik kazandırır. Damar çeperlerinde birikmiş yağ ve sovda tortularının erimesini sağlar ve kılcal damar tıkanıklıklarını giderir.
Acı biberin kendisi yüksek derecede sıcak kuru mizaca sahip olduğu için sürüldüğü yerlerdeki nemi kurutur, safrayı arttırır. Böylece balgam dolayısıyla oluşmuş romatizma gibi bölgesel rahatsızlıkları tedavi eder. Acıbiber yağı erken hasat sızma zeytinyağı ile yapıldığı için içilebilir. Bir tatlı kaşığı acıbiber yağı ile beraber tüketilen bir kaşık bal mizacı ısıtır ve nemlendirir. Kışın çok üşüyen kişilere büyük faydalar sağlar. Bal, acı biberin acısının kişiye vereceği rahatsızlığı minimuma indirir. Çünkü bal genel bir mizaç düzenleyicidir. Zararlı olabileceğini düşündüğünüz herhangi bir gıdayı tüketirken bal yediğinizde risk azalır. Acı biberdeki kapsaisin denilen yakıcı mikrobesin yağda eridiğinden içeceğiniz veya süreceğiniz zeytinyağına geçmiştir. Bu madde sinir uçlarında nörotransmitter uyarımını engelleyerek ağrıları giderir. Kırmızı acı biber demek kapsaisin demektir. Postherpetik nevralji, postmastektomi, nöroma, refleks semptomatik distrofi sendromu, diyabetik nöropati, romatoid artrit, psoriasis, hemodiyalizle ilişkili kaşıntı ve vulvar vaskülit gibi hastalıklar üzerine yapılan çalışmalarda kapsaisinin etkisinin çok olumlu olduğu gözlemlenmiş. Ve bu klinik çalışmalar kapsaisin kullanımının bir ilaç kullanımı kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Kapsaisinin atopik egzamada böcek sokmalarında kaşıntıyı azalttığına dair deney sonuçları vardır. Diyabetik nevralji hastalarının bir kısmında iyileşmeyi sağlarken romatoid artrit hastalarında ise gösterdiği faydalar sayesinde hastaların non-steroid antienflamatuar ilaçları azalttıklarını gözlemlemiş bilim adamları. Sebepsiz bel ağrılarını sık sık yaşarız. Bel fıtığı yokken belde bir sinir sıkışması veya bir travma yokken oluşmuş bel ağrısına, ki bunda tıpta hematüri sendromu diyorlar, bu rahatsızlıkta bol kapsaisin içeren bir yağ ile ovulduğunda rahatsızlığın beş altı ay gözükmediğine dair ispatlı deney sonuçları vardır. Böbrek yetmezliğine bağlı kaşıntılarda da kullanılan bu ürünün etkileri üzerinde halen çalışmalar mevcut. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi kapsaisini bir periferal nöropatik ağrı giderici ajan olarak onaylamıştır. Kapsaisin maddesinin çok yakında inflamatuar dermatoz tedavisinde de resmi olarak kullanılacağı bilgisini de vermek isterim. Çünkü bu rahatsızlığı olan insanlar üzerinde de olumlu sonuçlar alınmaktaymış. Acıbiber yağı içindeki yoğun kapsaisin sebebiyle eklem ağrılarını ve zona hastalığının neden olduğu sancıyı dindirmeye yardımcıdır.
Kapsaisin, romatizma, siyatik nöralji, sırt ağrısı ve lumbagoya karşı da başarılı bir şekilde kullanılır. Acıbiber yağının yakması dışında herhangi bir yan etkisi yoktur. Göz çevresine ve açık yaralara sürülmemesini, dört yaşından küçük çocuklara dahili veya harici verilmemesini öneriyorum. Videolarda özelliklerinden bahsettiğim bitkisel ürünler doktorunuzun verdiği ilaçlar yerine geçmez. Bu ürünlerin faydaları ancak doğru teşhis edilmiş hastalıklar üzerinde uygulandığında elde edilebilir. Doktor muayenesiyle konulmuş teşhisi olan hastalar eğer burada söylenen faydaları görecekleri hastalığa sahip iseler bu ürünleri kullansınlar. Ve tabii mümkünse bir hekime danışarak. İzlediğiniz için teşekkür eder. Abone olmayanlara abone olup bildirimleri açmalarını tavsiye ederim. Sormak istediğiniz soruları veya istişare etmek istediğiniz konuları videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz. İlmim ve bilgim yettiği kadarıyla cevap verir, istişarelerde görüşlerimi bildiririm. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.